Olsam. Anam! Ne oluyor lan bu? Lan! Dur!
Aa. Aa.
Lan bir dur! Dur!
Aa. Orada ne oluyor ya? Aa. Yağmur mu başladı ya? Ne oluyor ya? Aha! Ne yapıyorsun? Elektrik çarptı değil mi? Hayatını kurtardım.
Hayatımı mı? Hayatımı kararttın, ne kurtarması? Oğlum kulağa su kaçtı, su! Ver şunu bana.
İmdat! Adam yaralıyorlar!
Kaçma. Bakayım seni indi kim kurtaracak?
İmdat! Abi yapma gözünü seveyim! İmdat! Abi, abi gözünü seveyim! İmdat! Abi, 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 abi gözünü seveyim abi yapma.
Gel buraya.
Abi, abi yapma gözünü seveyim ne yapıyorsun ya? Ya bir de süpürgeyle kovuyorsun abi. Abi, abi, abi Allah aşkına.
Aç şunu!
Abi yapma ne olur.
Aç dedim!
Abi bak seni kınıyorum abi.
Seni kınıyor mu? Az kaldı belimi kırıyordun. Aç şunu!
Abi yapma bak ne olur ya Allah aşkına. Ya benim ne suçum var? Benim ne suçum var? Gece vakti tutmuşsun apliği, aplik aplik hareketler Allah aşkına. Vallahi çarpıldın sandım ya, iyilik olsun diye yaptım. Askerdeyken sana öğretmediler mi çarpılan bir adam gördüğün zaman ne yapacaksın diye. Abi yani ceryan da ateşle çıplak elle tutulmaz, bunu bil ya. Bak aklı selim düşün ne olur. Ya geleyim de şu küpü ne yapacağız onu konuşalım ya. Çocuk muyuz biz abi? Çocukken yapıyorduk böyle şeyleri. Koca koca adamlar olduk ya. Bak neredeyse dede olacağız değil mi? İkimiz de dede olmak üzereyiz. Ha abi sakinleştin mi? Geliyorum bak, sorun yok değil mi?
Yok mu sorun, bir bak bakayım.
Bakayım. Yok. Allah canını almasın. Abi, abi gözünü seveyim abi. Abi, abi yapma ne olur abi. Abi.
Gel sen buraya. Gel buraya, geberteceğim seni. Gel buraya.
Kaçma!
Aa! Nerede bu? Nereye kayboldu lan bu? Çocukken de böyleydi. Kaçardı bir delik bulurdu, onun içine girerdi. Şuna bak ya. Gece gece ekolojik dengeleri alt üst ettim ya. Az daha beklersem vallahi dünyamız bir kuraklıkla baş başa kalacak. Çünkü... Ana! Şuna bak ya. Çamur içinde kalmış. Olsun. Altın çamura da düşse altın altındır sonuçta. Da! Ben nereye saklayacağım bunu ya? Ana! Jeton indi düştü. Ben bunu niye daha önce düşünemedim acaba ya? Şş, sonu şakalara kurban ettiysek kendimizi. Çok güzel yer buldum. Mumu seninle sonra uğraşacağım. Ya Allah! Bismillah. Şu hale bak ya. Sudan çıkmış kediye döndük. Sıkı sıkı ya. Tamam.
Baba, hayırdır ya sen böyle ıslak ıslak benim odada?
Yok ya sıcak bastı da öyle bir sulayayım dedim ya.
Ha?
Ya yok bir şey oğlum, hiçbir şey anlamıyor ya. Anan malum golit oldu ya. Allah'ın gücüne gitmiyor. Ya bizim odada namaz kılamıyorum Samim ya. Ya ikide bir namazımı bozuyor kadın. Ben de ne yapayım? Senin odada eda ettim yatsıyı, Allah kabul eder inşallah.
Allah kabul etsin babam da geçe kalmışsın.
Bana laf yetiştirme. Sen de geçe kalmışsın oğlum. Saat kaç? Bu saatte eve mi gelinir?
Allah Yasemin'i bıraktım ya. Sonra kelle masaya oturttu beni. Yemek yedirdi, tatlı yedirdi, meyve yedirdi. Üf.
Sonunda da ayvayı yedirdi deme de.
Vallahi böyle giderse yakında o da olacak baba. Baba kız her geçen gün daha da yaklaşıyor bana.
Sen de bu planın içindesindir diye tekrar edeyim. Kız özel diye ben onun kalbini kırmıyorum. Lakin böyle giderse ben onun kalbini kırarım. Zira neticesinde benim kalbim kırılacak. Bu iş zinhar olmaz.
İyi. Zinhar, lakin, zira, be. Ne yapıyorsun oğlum sen ya? İyice eski zaman dizilerine bağladın. Merhaba oğlum. Bak ben zamanında o kızı seni istedim ama Allah bizi korumuş. Kızı alamadık. Sen rahat ol. O iş bende. Tamam mı? Ben seni kurtaracağım bu işten oğlum. Rahat ol, bir sal rahat large.
Allah senden razı olsun. Nasıl mutlu oldum var ya, içim böyle... Oh.
Kurban olurum. Allah senden de razı olsun. Hadi. Allah rahatlık versin. Rahat rahat.
Sağ ol babacığım.
Hadi. Hı. Ah.
Ne oldu? Ne oldu?
Sürpriz olsun. Aa. Tertip nerede? Nereye kayboldu bu gece gece ya?
Aa, Seyfo, sen ne diyorsun? Aa, bu halin ne ya senin? Ya Allah.
Gülüm, sen abdesthanede miydin?
Allah Allah.
Bana bak. Erişemediğim her şeye benzetirim de seni tek bir şeye benzetemem.
Sen ne diyorsun Seyfom ya? Bir şey benzetirim emme, sonra benzetemem. Ben bir şeye benzemiyor mu?
Sus çenen çıksın.
Ha?
Duyguya girdik herhal burada. Ee! Erişemediğim her şeye benzetirim de seni tek bir şeye benzetemem. Öyle bir sarar ki kalbimi, aklımı. Tutkulu bir güçtür sevdan. Ayaklarımı yerden kesen.
Ya ne diyorsun ya Allah?
Yuh! Asıl sen ne diyorsun ya? Romantizmin tövbe estağfurullah. Şiir okuyoruz herhal, şiir. İçimizden geldi. Bu ne indi ya? Tutamıyorsun ağzını kan. Tövbe estağfurullah ya.
Allah Allah.
İyi.
Ne diyorsun ya? Allah Allah. Benim de içimden geldi herhalde. Başlayacaksın indi şiirine miirine ya.
Ya sen bana galet alınca odaya almama cezası verdin ya. Beni benden aldın. Hiçbir yere sığamadım koca bahçeye. Uyku tutmadı hiçbir yerde sensiz. Senin yanında olmadan uyuyamam. Gözüm açık gider. Dayanamadım. Geldim, sen uyudun. Usulcana yanına sızıldım. Uyudum. Şansa bak, sonra uyandım, kalktım hava alma. Sonra döndüm bir baktım ki yoksun. Sonra seni görünce son, son zamanlarda çok oluyor, itiraf edeyim. Seni görünce şiir okumak geliyor artık. Öyle böyle değil. Allah! Şairane oldum. Bak, aşkın mecnun eyledi. Korkma, bir şey diyeceğim. Belki beni affedersin.
Allah ya, Allah aşkına işe bak ya. Ben burada kölit olmuşum. İçim gurul gurul ya. Tuvalete gitmekten helak oldum. Uyku uyuyamıyorum. O da tutmuş, onu affedeceğim diye şiir okuyor. Ey Allah'ım, ondan sonra da Nurcin'e niye özeniyorsun? Sen Nurcin'den niye huy kapıyorsun? Ya sen Mumi'den niye huy kapıyorsan ben de Nurcin'den o yüzden huy kapıyorum.
Yavaş konuş kız. Diline hakim olacağım derken başka hakimiyetlerini kaybedeceksin. Maazallah gaza çıkacak sonra.
Sen seni affetmemi istiyorsan eğer git kuyudan muyudan kovaları doldur.
He?
Evde su yok biliyor musun? Su yokken kölit midir mölit midir ne ondan olmak nasıl bir şey sen bilip durun mu acaba?
Bilip durun. Gayet iyi bilip durun hem de. Sen var ya sen. Anam geldi sene laf söyledi, ceza geldi bene patladı. Gazma Gonya Ovası gibi yerde parmak kadar boruya denk geldi. Boru geldi bene patladı. Ee, senin taşıma suyu probleminde gece yarısı kime patlayacak acaba? Gelip bene patlayacak. Gayet helal ol.
Doğal ya doğal. Haydi doldur doldur.
Gitmeden bir şans et.
Hayır doldur ondan sonra.
Gitmeden bir bak.
Hayır.
Anlamlı bak.
Hayır.
Allah'ım yarabbim.
Doldur da gel. Doldur da gel.
Allah'ım sen büyüksün.
Anam anam. Ne gurulduyor bu ya. Çarpma kapıyı ya, uyanacak herkes. Ay.
Ay Allah.